Eve döndüğümüze memnun oluyorsun galiba. Yüzün gülüyor.
Evimi özledim.
En güzel eve dönmek değil mi?
Evet aşkım.
Ben doyamadım Paris'e. Şifayı kapmasaydım daha kalırdım.
Hiç şüphem yok.
Önce benim gönlüm olsun diye Disneyland'a gittik. Üç gün kaldık ama ben orada yaşarım, tahmin edersin. Sonra hanımlar alışverişe yakın olsun diye Saint Honor diye bir otelde kaldık.
Firdevs Hanım da o caddede yaşayabilir, tahmin edersin. Aldı da aldı, aldı da aldı.
Çok ayıp, çok.
E yalan mı ama? Sekiz bavulla mı döndü, dokuz mu ben sayamadım valla.
Bir sürü de hediye aldık tabii. Sana da var.
Sizin gelmeniz hediye.
Aa.
Özlemişiz hepinizi.
Biz de sizi özledik Beşir'cim.
Bakayım Deniz'den mi yine?
Bülent çekilir misin lütfen?
Matmazel, bu çocuğun niyeti ciddi galiba. Hiç vazgeçmiyor. Benim erkek kardeşin olarak onunla bir konuşmam lazım.
Keser misin?
Özür dilerim.
Hadi Nesrin, son on dakika.
Elimi doğrayacağım telaştan ama acele ettirmeyin.
Son dokuz dakika.
Aa.
<laughs>
Tozları da aldın mı?
Bütün odalar tamam anneciğim.
Günaydın.
Günaydın Elif Hanım.
Tünaydın.
Hadi Behlül.
Oo, günaydınlar.
Günaydın Behlül Bey. Bir şeyler hazırlayıp getirelim mi odanıza?
Gerek yok, bir duş yapayım, aşağıda yeriz. Salona.
Tabii. Hadi söyleyelim babana da kahvaltıyı hazırlasın.
Hem bu saate kadar yayılıp yatıyorlar. Hem de ortalığı dağıtıyorlar tam gelecekleri zaman.
Kız da iyice yerleşti ha.
Firdevs Hanım aradı. Biraz rahatsızmış. Bol meyve ve ıhlamur istedi.
Şimdi hazırlatırım. Neredelermiş?
Bilmiyorum ama az sonra gelirler herhalde.
Cemile hadi çabuk. Daha kahvaltı hazırlayacağız Behlül Beylere.
Kalktılar mı nihayet?
Hı hı.
Ben de Peyker'cim. Akşama gelin de Doruk'un hediyelerini vereyim.
Ben seyahat dedikodularını dinlemek için geleceğim. Kimseyle karşılaştınız mı?
Karşılaştık tabii. Aslılar oradaydı. Biz dönerken Yurdallar geliyordu. Telefonla konuştuk ama sadece.
Annemin keyfi nasıl?
Firdevs Sultan dönüş gününe kadar çok memnundu ama ne olduysa nazar değdi. Keyfi yok bugün. Vereyim mi?
Evden ararım ben onu. Başımı taşıyamıyorum.
Sonra konuşurum diyor.
Hadi o zaman akşama konuşuruz bol bol. Adnan'a da çok selam.
Söylerim. Bekliyorum canım. Peyker selam söylüyor canım.
Sağ olsun. Geliyorlar mı?
Evet evet. Aa, Doruk'u da çok özledim. Çok yaşa.
Çok yaşayın. İyi yaşayın Firdevs Hanım.
Ah teşekkürler. Ah şifayı kaptım ben. Eve gidince vurup kafayı yatayım hemen.
Peyker'e söyleyeyim de getirmesin oğlanı o zaman anne.
Evet evet. Vallahi Behlül de inşallah evi toparlamıştır biz gelene kadar. Her gün partiler gırla gitmiş.
Yapacak tabii, biz yapmadık mı?
Geldiler. Evet evet.
Sen biraz daha kızarmış ekmek getirebilir misin bize?
Tabii.
Karşılamaya inelim mi?
Gerek yok.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Süleyman Efendi. Nasılsın?
Sağ olun.
Nasıl geçti tatiliniz Bihter Hanım? Eğlendiniz mi?
Evet evet, her şey çok güzeldi.
Behlül!
Vay vay vay. <laughs>
Çok özledim.
Ben de, ben de aslan parçası. Ben de seni çok özledim.
Gel ben de öpeyim.
Ah.
Hmm, nasıl geçti?
Olağanüstü.
Oh, une jeune fille parisienne est arrivée. Bienvenue mademoiselle.
Oo, kimleri görüyorum.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz Elif.
Burada mı kalıyorsun?
Evet, Elif misafirimiz bir süre daha. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsın Behlül?
Şahane. Yengeciğim.
Öpmeyeyim, annemden şifayı kapmış olabilirim.
Nasıl geçti tatil?
Güzel.
Paris nasıldı?
Fena değildi.
Çok güzeldi, çok. İnanılmaz eğlendik. Önce benim için Disneyland'a gittik.
Of tamam Bülent. Detayları sonra anlatırsın.
Bir şeyler yediniz mi? Tabak koydurayım mı size de?
Ee, teşekkürler.
Elif de bizde kalıyormuş artık. Ne güzel değil mi?
Evet duydum, çok güzel.
Ee, benim evde tadilat var da boya falan. Otelde kalacaktık. Behlül ev müsait diye buraya davet etti.
Tabii ne iyi yapmış. Burası da eviniz sayılır artık.
Ee, ne aldınız bana? Parfüm almışsınızdır inşallah.
Ben aldım ama biraz sabret lütfen. Odalara çıktı çantalar.
Müsaadenizi rica ediyorum, ben biraz yorgunum.
Aa, tabii tabii yengeciğim. Rahatına bak.
Oturun kahvaltınızı edin çocuklar. Ben de bir soyunup döküneyim.
Tamam amcacığım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Otur canım.
Gel aşkım.
Ee Bülent? Ablam benim hediyelerimi getirirken sen de anlat bakalım nasıl geçti yolculuk?
Aman vereyim de kurtulayım.